Son dönemde yaptığım en kaliteli toplamalardan bir tanesi oldu. Ee, kasa zaten muazzam güzel, muazzam bir seçim. Ee, bu zamana kadar kurduğum en iyisi diyeyim.
Evet. Evet arkadaşlar, Vatan Bilgisayar'a geldik. Bugün şimdi e, daha önce dediğimiz gibi bilgisayarımızı dizeceğiz. Bilgisayarımızı alacağız. E, tabii biz geçebilirsiniz, geçebilirsiniz. <laughs> Geçebilirsiniz. <laughs> Evet, e, bilgisayarımızın özelliklerini falan, aynen bilgisayarın özelliklerini falan her şeyi oluşturduk.
Bilgisayarımızı almak üzere Vatan Bilgisayar'a geleceğiz arkadaşlar.
Bakalım hangisini beğenirsek onu alacağız arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman.
Aynen aynen. Hadi devam edelim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Umarım istediğimiz kişi buradadır.
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go,
Tamam.
through the wastelands, through the highways, and on and
Birazdan gelecekmiş. O yüzden bekleyeceğiz arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda istediğimiz ürünleri gördüğünüz gibi teker teker masaya koyuyoruz. Yani şu anda canlı yayın yapabilecek, istediğimiz bütün oyunları oynayabileceğimiz bir masaüstü bilgisayar diziyoruz. Umarım iyi olur. Şimdi tek sıkıntı kasa. Bakalım kasayı da şimdi getirecekler. Umarım beğenirim. Umarım iyidir yani. Değil mi?
Ödemesi zor olacak ama biraz.
Aynen öde. Ödemesine gelirsek de onu söylemek istemiyorum. Zaten göreceksiniz birazdan.
Herkes bir yere kaçacak ödeme zamanında.
<laughs> Aynen. Her, herkes bir yere kaçacak.
Yani var yani.
Şu. Bunun için bayağı bir bekledim arkadaşlar. Şu yeter ya, şu yeter.
Beklediğimize değecek ama.
Ee, bu da neymiş? Samsung.
M iki S S D.
Evet, şimdi kasaları bekliyoruz ama biz de bu sırada bunlara bakalım arkadaşlar. Kasa seçenekleri arasında kaç tane? altı tane var.
Açıkçası hiçbirini beğenmedik.
Ama açıkçası hakikaten hiçbirimiz beğenmedik. Niye beğenmedik? Yani kalite olsun ya. Şimdi bu sisteme kalite gerekli değil mi?
Yani almışken en iyisini alalım.
O yüzden diğer sistemi Cooler, Cooler Master'ın kasası vardı. Cooler Master'dı galiba. Ona bakacağız. İnşallah beğeniriz bakalım. Zaten bir tane daha beğendiğimiz var da o da burada yoktu. Onu da e, Adana'dan getirecekler sanırım. Ya, yarın sabah falan olur. Yani bekleyeceğiz.
Aynen aynen. Katılıyorum ben. Aynen. Arkasındayım.
Evet. Şöyle kasalara bakalım. Şu harika gözüküyor ama değil mi?
Yavru yavru.
Görünüm, görünüm olarak bu güzel gözüküyor.
Ama biraz küçük.
Ee, bu da böyle bence mavi işi bozmuş. Ha böyle işte arkadaşlar.
Bizim alacağımız bence hepsinden.
Yanlış olmaz. Evet şimdi kasamız geldi arkadaşlar. Bakalım beğeneceğiz mi? Beğenmezsek başka bir kasa alacağız. Bu Pro olan değil mi?
Nasıl? Pro. Kendi çıkmıyor mu ya? Nasıl olduysa.
Şimdi o kadar akıllı bir kasa kendisine çıkması lazım.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number.
Abi bu kadar para veriyorsan senin baba filan desin. Bayağı açmadan yemiyor bayağı.
Abi şimdi o kasa da güzel ama şimdi ben bunu... Şimdi o kasayı da görmedik, bilemiyoruz yani. Belki o daha iyidir.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Siz nereye bakaraktan <laughs> güzel oluyor anlamadım ben.
Evet. Şimdi
Yok hemen büyük istiyor.
İçi, içi güzel duruyor.
burası açılıyor muydu bunun?
İçi güzel duruyor.
Bir kısmı açılıyordu sanki sanırsam.
Değil mi? İçi güzel duruyor.
Aynen. Tam en sevdiğim.
Kenarları beni ilgilendirmez.
Üstünün de açıldığını biliyorum. Altının altının da açıldığını biliyorum da nasıl açılıyor bilmiyorum. Dursun oğlum, oğlum. Hepsini kasayı beğeneceksin, ondan sonra takacaksın.
Desek mi?
Devam etsin ya, sıkıntı yok. <laughs>
Yani gayet iyi.
Kesme diye bir şey var yani, değil mi?
Zaten önemli ya.
Ne diyorsun şimdi Nasıl kasa?
No, I don't want no rest.
Sizce nasıl abi? Nasıl?
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Kararsız kaldık, bekliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, ürünü aldık. Fiyatı göstermek istemiyorum daha. Bayağı bir
Biraz sonradan öğrenirsin zaten performansını.
bayağı bir girdi yani. Yani bir indirim yaptılar mı? Yaptılar biraz da. Klavye alacaktım. Bir klavyem kaldı arkadaşlar. Onu da artık daha sonra halledeceğim. Yani bitti bugünlük. Sadece yarın bir daha geleceğim. O yani.
Şimdi eve dönüyoruz.
Hadi şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, e, kasayı dört gündür bekliyoruz. Bayramdan sonraya kalmıştı.
Sonunda geldi.
Gelmemişti. Kasayı beğenmemiştik. Şimdi yeni bir kasa geldi. Yeni kasayı açıp bakacağız, kontrol edeceğiz. Umarım beğeniriz.
Umarım internetteki gibidir.
Aynen, ama ben çok beğeneceğimi düşünüyorum. Sence de öyle, öyledir değil mi?
Yani kaliteli.
Dur bakalım. Şimdi açıp birazdan bakacağız. Her şeyi, kurulumunu, murulumunu, her şeyi videoda göreceksiniz arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi özellikleri zaten birazdan teker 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 teker
Aman
Ama ben acil lavaboya gideyim geleyim ya.
söyleyeceğim.
Hakan
Ee, G T X bin seksen ekran kartı kullandık. i yedi sekiz bin yedi yüz K kullandık.
yedi.
İşte kullandık da kullandık. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Dediğimiz gibi Hakan abi bekliyorduk. En sonunda Hakan abiyle görüştük. Şimdi parçalarımızı toplayacak arkadaşlar. Umarım her şey istediğimiz gibi güzel olacaktır. Haydi başlayalım.
Evet, Hakan Bey'i görüyorsunuz.
Hakan abi de gördüğünüz gibi burada. <laughs>
Hakan abi de kimse bilmez ya.
Merhaba Hakan abi. Hakan abi e,
Akkuş.
Hakkuş diyebilirler.
aynen.
Akkuş Bey'le.
Hakan abi dediği gibi Hakan abi diye bilmezler. Hakkuş arkadaşlar. Kendisinde YouTube kanalı var zaten, aşağıdaki linkte bulabilirsiniz. Atacağım zaten, linkte vereceğim.
Eyvallah.
E, o zaman başlayalım ya.
Aynen başlayalım.
RAM'ler şekil şükülmüş yalnız.
Aynen. R G B, R G B aynı, aynı zamanda.
Bu zamanla böyle olmazsa olmuyor abi ya.
Ya klavye mesela. Klavye e, bu sisteme çok basit kaldı.
Zamanla onu da
Onu da klavye nerede?
Klavye nerede?
yani
Kla klavye demişim pardon.
Mouse.
E, mouse mouse. Mouse çok basit kaldı.
Deleme üç yüz elli beş.
Basit değil mi sizce?
Bana gelseydim ben sana şey verirdim. Yani bunun yerine e, R sekseni falan var.
E, fiyat olarak tabii biraz
Ne kadar?
buna altmış iki lira verdim ben.
O da seksen lira, doksan lira bir şeydi.
Hadi ya. Neyse kaçırdık, yapacak bir şey yok.
O da R G B'ydi.
Mesela
O da şekil şükül olurdu yani elinin altında.
şu an şeyimiz yok mu ya?
tamam arkadaşlar, şu anda açıyoruz. Haydi bismillah.
Açalım, açalım abi.
Yavaş yavaş açıyoruz.
Kutularını açayım da şöyle ayrı ayrı.
Kutusunu bile açmayalım abi.
Kutu yok.
<laughs>
Biz zaten müşterilere kutularını e, tam bir şekilde teslim ediyoruz abi. Kutu içerisindeki kullanacağımız aksesuarları çıkartıyoruz.
Bunlar
İşte atıyorum anakarttır, e, kasa aynasıdır, SATA kablolarıdır. Gerisi benim için çok önemli değil.
Evet. Ben alayım onu.
harika gözükmüyor mu?
Aynen.
Daha bir şey yapmadım.
Şimdi bunda e, bir de şey macun içi var ya. O nasıl?
Niye abi?
Macun sürülüyor ya.
O macun işini şöyle söyleyeyim.
Termal macun.
Şimdi bunlar stok olduğu zaman stok fan altında e, oluyor. Stok haricinde şimdi şey içinde çıkacak. E, onu da göstereceğim. Oraya geldiğimizde onu hatırlatın, göstereyim.
Tamam.
RAM'lerim nerede abi? Ha, şurada.
Emler burada.
Şekil şükürü.
RAM'lerimiz R G B aydınlatmalı arkadaşlar.
Ben R G B deyince bana kızıyorlardı ya. Abi o R G B değil R G B diye okunuyor diyor.
Aman abi.
R G B olsun ya. Önemli değil. <laughs>
Ya millet ne demek istediğini anlıyor ya, o sıkıntı değil abi.
Aynen öyle.
Ben şey diyormuşum bak sürekli. Şimdi nedir abi? Hard disk'tir değil mi?
Aynen.
Ben okurken hard disk diyorum.
Ya işte dil, dilde
Abi içinden nasıl geliyorsa öyle diyeceksin bence.
Şimdi adam diyor ki abi diyor onun İngilizce karşılığı çok farklı diyor.
yani ama milli, hakikaten insanlar çok şeye takılabiliyor yani.
Aynen aynen. Bunların da özelliklerini. Bunlar ayrı ayrı tek tek aldınız değil mi?
Aynen. Aynen. X R M ne oluyor ya? O ne oluyor?
X M P şey gibi abi. Hani ikiz RAM almışsın da şimdi dual channel RAM'ler var ya, iki tane yan yana marka, ha
He.
Aynen.
Anladım.
şunlar misal atıyorum. Onlar ikiz RAM birlikte çalışıyor. X M P'de desteği olan da e, ayrı ayrı aldığın zaman misal sekizi bir tane aldın.
Aynen.
iki ay sonra falan oldu, bir tane daha aldın aynısından. X M P desteği olduğu zaman BIOS'tan açıyorsun.
Anladım.
Açtığın zaman da otomatikman birbirine ikiz RAM gibi, iletişimli RAM gibi görüyor.
Tamam, anladım.
Bunda da büyük olasılıkla vardır zaten.
Bir de en sonunda şu overclock olayını falan filan onları öğreneceğim yani.
Bakmam da bakalım özelliğine.
Bilgin olsun.
Onu bakalım, göstereyim abi.
Hakan Bey bir şey olmadı. Bir şeyler diyorduk.
Tamam. RAM olayını atlayalım.
Aynen.
Oradan da bir kırpma bir şey yaparsa size bir sürpriz yapayım.
Tamam. İşte sürpriz bu arkadaşlar. Bu kasayı dört gündür bekliyorduk.
Çok devasa.
Beklediğimiz değecek ya.
Şu ana kadar açtığım en büyük kasa diyebilir miyim?
Bak bak.
Derim herhalde. Şu da başta var, onunla kıyaslayalım.
Bun, bunda da R G B bak, R G B bu kez doğru söyledim. R G B aydınlatma bunda da varmış. <laughs>
O kadar büyük göremiyorum.
Hakikaten iyi büyükmüş ya.
Bismillah.
Neyim abi?
Bu e, anakart şey, işlemcinin şuraya koyalım.
Şimdi hem kasa açılış videosu gibi bir şey olsun. Çünkü kasanın içinde çok detay var. Şöyle çevireyim.
Aynen.
Oraya bir şey denk gelmiyor değil mi abi?
Ayrıca bir
Orada bir şey yok değil mi?
Şimdi öncelikle bir tane kutumuz var.
Evet.
Kasanın özel şeyi var.
O bak bunu iyi düşünmüşler.
Ee, bunu bunu bana hediye edecektin değil mi abi?
Canın sağ olsun senin ya. <laughs>
Eyvallah. Bak bir tane daha bir şey çıktı. Şimdi bunları açacağım. Başka bir şey yok. Şimdi bunu olduğu gibi alıyorum abi. Atıyorum kasayı aşağıya. Ya Allah. Bismillah. Şöyle.
Ha gayret abi.
Bismillah. Çok yordu ya.
Değil mi? Bu tarafın mı altı?
Yardım etseydim. Şöyle indirelim de abi.
Altı bu tarafı.
Heh.
Şöyle şurası takıldı.
Bir dakika abi. Evet şimdi.
Bayağı büyükmüş ya. <laughs>
Çanta da harbiden pazar çantası gibiymiş. Poşelerler miyiz abi?
He?
Statik elektrik birikiyor ya. Genelde ben müşteriyi çarptırıyorum öyle.
Evet, tam istediğin gibi. Bunun şu önü şeyli olanlar da varmış da. Tam bu tam istediğin gibi.
Gene bismillah çekiyorum.
Bence gayet iyi.
Abi şu an
Beklediğim değil iyi. Ne diyorsun?
neydi ya, benim olur mu abi, şuna baksana.
Bence gayet iyi.
Şimdi bir kullanım kılavuzu var. Atıyorum.
Burayı çek.
Biz zaten kullanmayı biliyoruz.
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we
Bir an korktum, bu da mı
Şu anda da hard diski takacağız arkadaşlar. Sırayla takıyoruz bakalım.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Sesi duyuyor muyuz?
And on and on we'll go, through the wastelands, through the
On iki ses değil. Küçücük ses değil. Aynen. Üretici Yani büyük bir
Hard ya.
highways, and on and on we'll
Sen bakmışsın ya.
Vay be.
go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Şimdi bu şuradakine göre arada kalsın.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
Benim hesabına göre kısa kaldı. Bunu şöyle yapacağım. Şurayı sökeceğim. İlk önce
To thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's
Şimdi sıvı soğutucuyu bir bura bayağı bir dağıldı ama neyse.
Yeterli yani.
Sıvı soğutucu bu mu oluyor şimdi? Meşhur sıvı soğutucu.
Şimdi aynen videonun ilk başında şeye gelmiştim. Termal macun konusuna
Aynen.
Aynen.
gelmişti. Şimdi onu göstereyim.
Bunun olayı ne abi?
İşlemci fanının altında şu kare kare baskıların hepsi termal macun. Basıldığı zaman, preslendiği zaman eziliyor, açılıyor.
Hmm. Evet.
Sanki sürmüşsün gibi işlem yapıyor otomatikman. Şimdilik bunu kapatıyorum elimiz değmesin diye.
He, bu bununla temas ediyor yani.
Tabii şimdi baskı kuracak, arkasına baskı kuracak.
Yakın duruyor.
Şurada bir parçası var.
Evet.
Şurada bir arkadan plak parça var. O parçayı kullanacağım ben. Bunun arka anakartının girişine takacağım.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.
Evet arkadaşlar, diğer kısımları bitirdik. Şimdi de güç kaynağını takacağız.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Şöyle bir parça. Normal S S D taktığın zaman aslında keşke normal S S D'niz olsa takar gösteririm. Şurada hazneleri var.
O, aynen.
Buradan takıyorsun, kabloları falan yandan alıyorsun. Güzel değişik bir parça yapmış adam.
Artık S S D'leri de daha sonra takarız yani. Şimdi
Bu artan parçalardan bir kasa daha çıkartabiliriz.
<laughs> Şimdi güç kaynağımızı da bu kısma yerleştireceğiz arkadaşlar.
Wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Göreceğiz. Şimdi gelelim
bin seksenimize.
kuru fasulyenin faydasına.
Faydalarına.
Anakart, anakart
Kasanın en güzel kısmı burası.
Bebek gibi ya.
M S I, ekran kartı M S I.
Her şey mesai.
Aynen, ikisi de M S I, M S I.
M S I'nin de reklamını yapmış olalım. Belki sponsor olur falan.
Fark etmiyor yani, ikisi arasında da ikisi de M S I marka olduğu için Asus da aynı şekilde iyi böyle.
Evet.
M S I de öyle.
İster diyoruz M S I'den
Şuna şöyle bir dokunabilir miyim?
Tabii abi. Önce ben dokundum ama.
Şöyle bir okşa.
Abi müthiş ya. Şunu görüyor musun?
Şuna bakar mısın?
Hep videolarda görüyorduk.
Bugüne nasipmiş.
Şimdi elim en güzel kısma yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ekran kartımızı yerine koyacağız bakalım.
Geldin mi?
Hayırlısı.
Hangisi? Geç ya, takmadan biraz dokunalım.
on numara ya. on numara beş yıldız. Satın aldık, hala çekinerek dokunuyorum bak.
Ne olur ne olmaz gibisinden.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Ben de.
Evet arkadaşlar, masaüstünün kurulumunu en sonunda yaptık.
Programın sonuna geldik.
Bayağı uzun sürdü. Şimdi ise tek tuşla bilgisayarımızı açmaya geldik arkadaşlar sıra.
Basıyorum.
Bas bakalım. Çalışmadı. Çünkü power'ı açık değil. <laughs>
Akkusuz çalışmaz o.
Aynen.
Ateşleyelim abi.
Haydi basalım.
Evet, başta fanlar bayağı büyük olduğu için gecikme olabiliyor.
Fan kendini
Bir de bu ne R G B mi oluyor artık, ne oluyorsa tam ismi
R G B.
R G B
ismini şey
Onu şöyle
ayarlayamadık.
yapamadım.
şuraya koydum abi, değiştireyim mi?
Tamam, değiştirin. Renklerin tabi aynı renkte olabiliyor. Bir türlü ayarlayamadım arkadaşlar.
Onu abi üç defa kesinlikle.
Ama kasa on numara.
Malzeme kalitesi iyi, taş
Malzeme kalitesi
Gerçekten gerçekten güzel, beğendim yani.
gibi. Aynen kanka.
Buraları da değiştirirsek ayarlayacağız onu. Onu sonra da ayarlayacağız, sıkıntı yok. Şimdi işte Windows on Pro kuruyoruz. altmış dört tabi her zamanki gibi. Yani masaüstü kuruldu arkadaşlar. Sıra neydi? Sıra oyunlarımızı oynamakta değil mi? Öyle değil mi ya?
Aynen öyle. Oyunlarımızı oynayacağız.
Artık P U B G, Fortnite, Fortnite, Fortnite'ı pek sevmiyorum da yine de oynayacağız.
Oynayamayacağımız oyun yok. Ama o izleniyor.
Ama en çok izlenen de o tabii ki, orası öyle.
Şimdi son dönemde yaptığım en kaliteli toplamalardan bir tanesi oldu.
Evet.
Ee, kasa zaten muazzam güzel, muazzam bir seçim. Ee, bu zamana kadar kurduğum en iyisi diyeyim.
Aynen. <laughs>
Yani demeyeyim çünkü daha iyisini kurdum.
Ya daha, daha iyileri de var tabii. Ben bir üst serisi vardı da o çok aşırıya kaçar diye onu ben şey yapmak istemedim.
Daha daha önce benim kanalda yapmış olduğum bir e, o zamanın hani piyasa ucuzdu, hatırlayabiliyor musun?
Evet.
Hani bunun daha iki sene önce, üç sene önce daha ucuza yapabiliyordum. Bu özelliklere yakın ya da bu özelliklerde, bu kalitede bilgisayar daha ucuza yapabiliyordum.
Aynen.
Ben o zaman on bir bin, on iki bin liralık yaptığım kasaları biliyorum ki performans olarak yani altmış dört RAM'ler, ne bileyim işte i yedinin son nesilleri, bin seksenler havada uçuyordu.
Onlar şimdi taktığımız şeyler on altı gigabayt RAM. Üstünü tak, taktığımız zaman
Aynen. Şimdi bu zamana kadar hani dolar kuruyla şey yaptığın zaman, kıyasladığın zaman son dönemde kimse bu tarz bir bilgisayar yaptırmıyor. Yani bunun için öncelikle sana teşekkür ediyorum. Güzel, bayağıdır be böyle bir bilgisayar yapmamıştık. Bize de bir aksiyon oldu. Ee, ama yakında bunu da geçen bir bilgisayar yapacağız. Bilgin olsun.
yapacak bir şey yok ona. Artık biz aldık, yapacak bir şey yok.
Neyse, Spider-Man'in P C'si. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Aynen. Ben her şey için teşekkür ediyorum yardımların için.
Abi ne demek, baş tacı.
Sağ olasın abi.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.
Spiderman.
Güle güle kullanmak dileğiyle. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Daha iyi videolar ortaya çıkaracağız. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.